I'll kill you. I'll kill you. No, no. No, no. No, no. No. I will eat you. Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle MurDurr isimli garip bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ve bu oyunumuz e, geçen günlerde videosunu çektiğim e, You versus. Homer oyununa benziyor arkadaşlar. Videomuz değil, oyun. Hep birlikte bakıp göreceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş abi. İlk defa giriyorum bu arada. Ee, aa, galiba şey seçiyoruz. Perk seçiyoruz abi. Okey. Hmm. Şöyle yapalım ya. Magic'i seçelim abi. Durr diye bir şey gelecekmiş. Ne olduğunu da bilmiyorum. Hep birlikte bakacağız abi. Burada bizi bulmazlar mı? Bundan emin değilim. Ya abi. Uh. Böyle bakacağım. Dedim mi? Durr buraya gelirse buradan kaçabilirim abi. Bence burada durmak daha iyi. Neye benzediğini görebilsem şöyle iyi olur. Hadi abi. Aa, o mu lan? E çok tatlıymış abi. Niye Durr bizi öldürüyor? Hiçbir fikrim yok. Okey. Hadi bakalım. Bu arada sesim kısık geliyor olabilir arkadaşlar. Şu an e, gece yarısı. Gece yarısında çekiyorum videoyu. Zorunluluktan dolayı kusura bakmayınız sesim eğer az geliyor ise. Bağıramıyorum maalesef. Abi bu oyun bayağı garip bir oyun ve Pac-Man gibi yani, dur. Niye adı Durr onu da bilmiyorum. Burada mavi eleman da buradaymış, ben onu kendim sandım abi. <laughs> Geliyor. Vay vay. Vay vay abi. Bana gelme, git. Orada daha bir sürü kişi var, git. Bana gelmiyorsun kardeşim benim, git. Böyle kaçtık. Hop kaçtık. Bacağımı yedi bu arada. Bacağımı yedi. Galiba artık daha yavaş hareket ediyorum. Emin değilim. Tamam abi, bunu yine yiyecek mi abi? Şunu bir kapatalım. Oyunun, oyunun sesini kıstım. Bu arada abi bu çok zor değil mi ya? Adam öldürdükçe bir de artı üç saniye kazanıyor ya. Şimdi ben yukarı kata çıkacağım. Yukarı kat varmış. Bunu da yeni gördüm yani. Oo, artık bacağım çok işlevli değil. Böyle gidelim. Durr geliyor mu? Geliyor abi. Okey.
Geldi. Ama öbür, öbürünü kovalıyor abi. Hop. Kaçtım. Orayı halletsene abi. Arkanda yedi kişi var. Dalga mı geçiyor? Teamler herhalde bunlar abi yani. Tek açıklaması o. Evet. Evet, öldük abi. Yapacak çare yok abi. Gidip yemedi adam onları. Tamam, hemen diğer maçta geliyorum arkadaşlar. Yeni map seçiliyor. Great Prison geldi arkadaşlar. Bakalım abi. Aha! Dur oldum lan. İyi iyi, güzel. Güzel abi, tamam, bunu da size gösterebileceğim abi. Çok güzel, çok güzel. Çünkü dur olamayacağımı düşünüyordum. Bir tık korku basmıştı. Dur oldum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakalım nasıl oynayacağız. Hadi abi. Okey. Ver abi şunu. Siz bana ayaklarınızı bacaklarınızı versenize. Fake klonla triklendim abi. Burada eleman var yalnız. Lan gitsene. Gitmiyor abi fake klon. Senin bacağını yemek istiyorum. Tamam. Limb eaten. Okey. Tamam. Seni bir yok edeceğim de dur. Daha ne kadar malzemen kaldı onu anlayabilmiş değilim bu arada. Hadi artık. Heh. Güzel, birini yedik abi. First Blood ağırdı kazandık. Hmm. Adam bu arada bir şey de fırlatıyordu. Onu nasıl yapıyor acaba? Şuralarda falan var mı birileri? Yok gibi. Bakalım gidelim. Ne haber Gojo? Gojo. Yiyorum ya. Heh. Tamam, ondan da yedik. Koş abi. Bir şey diyeyim mi? Bu oyun sıkıntı abi. Adam çok hızlandı. Niye bilmiyorum. <laughs> Where is Durr falan diyorlar abi. Size ne kardeşim ya? Allah Allah. Şöyle senin bir limbini yiyelim. Seninkini de bir yiyelim. Hemen şuradan gidelim. Koş. Koş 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 koş. Şurada bir iki kişi gördüm. Ne haber abi? Ne haber? Ne haber kardeşim? Abi fake klonmuş. Okey. Klon bayağı iyiymiş. Kardeşim maalesef. Ben öyle fakeleyemezsin kolay kolay deyip de iki kere fakelendim. Orası ayrı da. Help diyorlar bir de ya. <laughs> Okey abi. Hadi.
Tamam. Güzel abi, güzel güzel güzel. I'm coming iki rescue you. Aynen kardeşim. Geliyorsun rescue ama. Hani şöyle bir limbini bir yiyelim. Öyle. Hadi. Bir şey diyeyim mi? Bu oyunda dur bayağı sıkıntılı bence arkadaşlar. Yani kolay değil hiç. Aa, bana slow down diyor abi. Okey. Makro basıyordum da arkadaşlar. Slow down dedi abi. Anlıyormuş. Bir tane. I'll kill you. I'll kill you. No no. No no. No no. No. I will eat you. I'll eat you. I'll eat you. No. <laughs> Ya bunu da keselim. Koş koş koş, çok sardı bu arada abi. Sesli olunca. Sen şöyle bir yiyelim. Gojo gel buraya. Ama sen geldin kardeşim önce ya. Olmuyor böyle. Vallahi olmuyor yani. Bir şey değil mi? Bu oyun zor ya. Bu oyunda Durr nasıl kazanacak abi? Birine takınca yedikçe yiyorsunuz da bitmiyor ki. Baksanıza yedi kişi var abi. Çok fazla kişi var. Ha kardeşim sen onları bana yapamazsın ya. Gojo gel buraya gel. Gel buraya. Yesene. Gel lan. Evet abi. Ye. Aynen. Tamam. Hadi. Hızlandı ya. Elemana bak. Gel buraya gel. Gel buraya. Bacaklarını kesince bence yavaşlamalar lazım bu arada arkadaşlar. Kesinlikle yani. Kesinlikle öyle olması lazım. Ne haber abi? Gel gel gel. Gel gel gel. Aha. Birini yedim. üç saniye kazandım. Gel gel gel. Yok abi bir şey diyeyim mi? Bu oyun çok zor arkadaşlar.
Eaters in our chat because why is there e-daters? Why is there e-daters?
Bu oyunu oynayın arkadaşlar. Vallahi bu oyunu oynayın arkadaşlar. Yani yenebilen yazsın abi. Çok kişi var ya. Biraz saçma değil mi? Çok zor sanki. Durun kazanması çok zor değil mi?
Shut up, bro.
Ben anlamadım arkadaşlar. Bu oyunu oynayın. Yorumlara yazın bakalım. Alabiliyor musunuz abi?
You don't care about what? Why ain't your boy? Oh wait, your boyfriend.
Kendimizi klonlayalım. Klon güzelmiş bu arada.
Why is your
Az önce öğrendik. Chat'te kavga çıktı bu arada. <laughs> Tamam.
I'm talking to your Brought down that mic one more time.
Lan burası çok küçük.
I'm almost done.
Bayağı küçük abi bura. What?
What? Oraya bir şekilde girebilir miyim? Buraya bu arada kafamı sıkıştırırsam kendimi bug'a falan sokarım kesin de. Klonumu attım bu arada. Aa, bir tane mi sadece? Eyvah nes. Sadece bir klon var. Abi bir şey diyeceğim. Bana niye böyle map gelmiyor ya? Şu map'e bakar mısın abi? Şu map'e bakar mısın? Ne kadar kolay ya. Yok, bana böyle map gelmiyor. Bana böyle map gelmiyor abi.
No, no, she started. She started. Listen, I didn't start nothing.
Yok.
So like, what happened? I don't know. She started though.
Abi.
No, she started. She started.
Abi adam bu arada şu Garfield'a Orange Cat dedi ya.
Someone.
Bu, bu kadar mı olmaz abi? Bu kadar mı olmaz? Aa. E bu bayağı iyi. O şekilde diyorsun. Okey. Burada bekleyeceğim abi. Burada bekliyorum. Geliyor. Bana geliyor bir de. Bir de bana geliyor. Bir de bana geliyor. Ben sana nasıl kaçacağım şimdi? Hop. Hop. Abi git git. Aa, karşısı da varmış. Ha, buradan gidiyoruz ya abi. Ben anlayamadım ki. Ben anlayamadım ki. Bırak beni. Beni bırak. Beni bırak. Abi yedi öldürdü beni ya. Ulan. Yok, ben anlamadım arkadaşlar. Bu oyunu oynayın. Tamam mı? Eğer pro olursanız bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Dururken maç kazanabiliyor musunuz veya nasıl hayatta kalıyorsunuz yazın arkadaşlar. Şeyin, videonun linkini ben yorum olarak bırakırım. Ama yorum değil, açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi neydi? Durr yine kazanamadı bu arada. Bence Durr'un biraz bufflanması lazım gibi.
No, girl. Yes, girl, I am. Not gonna lie.
Çünkü çok fazla kişi var. Zaten yeme hızı bayağı düşük. Ben öyle düşünüyorum. Bu sefer öbürünü seçtim arkadaşlar. Öbür perk'ü seçtim. Bir de onu deneyelim.
Like,
Bakalım abi. Değil mi? Burası Glitch Zone gibi bir yer ya. Bu adam buraya gelirken aşağı atlayacağız. Ve bizi asla yakalayamayacak yani.
Oh, that's really nice of you to know
Aa, şu Türkmüş lan. Flip Flat Türkçe'de çok doğru demek falan demiş abi. Kimi kandırıyorsun ya?
Maybe.
Yok. What abi? Nereden geliyor birader? Bana niye geliyor? Orada yedi yüz elli kişi var ya. yedi yüz elli kişi var, adam bana geliyor ya. Yok abi yok. Yok abi.
Şurada bu arada. Tamam. Buraya Durr gelemez arkadaşlar. Ben o kadarını söyleyeyim size yani. Durr burada bizi bulamaz. Gao Cao geldi. Gao Cao Sattoru. Durr bu arada hala bulamadı arkadaşlar. Bakalım. Bakalım ne yapabilecek? Bulabilecek mi? Bulamayacak mı? Bu arada Durr hala bulamadı beni abi. Burada bekliyorum. Bakalım alabileceğiz mi? Geldi abi. Hiçbir şey yapamıyor. Çok ya. Bu oyun oynarsanız bu taktik kullanın arkadaşlar. Ne oluyor? Yiyor mu beni? Beni mi yiyor? Yok. Ben anlamadım. Beni yemiyor herhalde abi. yirmi saniye kaldı. Öldürdü lan onu. Ben çıkıyorum abi. Kaçıyorum ben şu an. on sekiz saniye. Hayatta kalacağım, dur. Kusura bakma. Ama çok yavaşladım. Ne? Tired mı? on bir. Lütfen. Şunun üstüne çıkar. Şuradan ona çıkamam. Şöyle ama seni geçerim abi. üç, iki. Evet abi. Abi şaka mı ya? Son saniye öldüm arkadaşlar ya. İnanılmaz. İnanılmaz abi. Bir maç daha oynayacağım. Bakalım win alabileceğiz mi? Hadi abi, bu da son maç. Bu da son maç arkadaşlar. Onu verme ya. Ben bunların hiçbirini sevmedim bu arada. Çünkü koşunca yorulma varmış. Ne alaka be? Ne alaka? Ben gideceğim arkada bir yere saklanacağım ya. Vallahi bak. Derin arkasına geçebiliyor muyum? Geçemiyorum abi. Sıkıntı. Sıkıntı arkadaşlar. Ben burada saklanırım bu arada. Durr da beni bulamaz. Ne dediniz? Bence öyle.
Why is there so much?
Aynen. Burada saklanıyorum. Durr geldi. Durr geldi, Durr geldi, Durr geldi.
Why is there another?
Salak Durr seni. Salak. Aptal Durr. Kaybol buradan. Salak. Kaybol. Çık git. Yat aşağı. Güzel, klonum orada. Klon olayı iyiymiş arkadaşlar ya. Bence diğerlerinden daha iyi. Çünkü öbüründe yolluyorsunuz. Aa, şu mor adam şey değil mi ya? TikTokçu değil mi ya? Öyle bir adam tanıyorum. Acaba benim klonu yiyor mudur şu an? Bu arada bayağı kişi var ya. Bu Durr bayağı beceriksiz herhalde. Saniye kaldı ya. Biraz da bunun arkasına duralım. Ha, bu adamın TikToker olması lazım ya. Adını görebilsem iyi olurdu da. Bu mor adam TikToker herhalde.
Tamam, kazandık. Güzel arkadaşlar. Son maçımızı da win'le bitirdik abi. Bir tane win almış olduk. Şu elemanın adını göremiyorum herhalde. Şuradan mı baksak? Neyse, o kadar çok umurumda değil ya. Arkadaşlar, videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapıp paylaşmayı, üstüne telefondan like atıyorsanız hype puanı atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz çok seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.